Çamaşır kurutma makinelerinin, cihazlarının eşanşör temizliği nasıl yapılır onu göreceğiz. Bu uygulamayı Vestel K M doksan yedi sıfır bir üzerinden yapacağız. Hadi başlayalım. Şu anda eşanşör temizliğinin öncesini ve sonrasını görüyoruz. Eşanşör temizliği öncesi yapılması gerekenlerden ilk olarak süzgecimizi ve yuvasını, sonra nem algılayıcı sensörümüzü, daha sonra kapak temizliğini hızlıca yapalım ve eşanşör temizliğine geçelim. Cihazımız kurutma işlemini bitirdi ve şimdi filtresini, süzgecini temizleyeceğiz. Hızlı bir şekilde temizlemek için şöyle içine bakalım. Süpürge makinemizi açıyoruz. Çok bastırmadan yüzeysel olarak çekiyoruz. Diğerini de çekelim şöyle iki taraftan. İçeriğini de çekiyoruz. Şuralarda bir sertlik olursa bu bunu yırtabilir, ona dikkat edelim. Bunu kapattık. Yine şöyle tırnaklarını tırnaklarına denk getirip oturtturuyoruz. Evet, bu tamam. Şuralarda görmüş olduğumuz şu aralıkları da yine çekiyoruz arkadaşlar. Şu aralarda çok kurumlaşmış bir şey varsa şöyle mesela bizde böyle kumumsu malzemeler var. Buraları şöyle kürdanla zarar vermeden, bastırmadan veya kulak çöpüyle şöyle bir dolaşıyoruz. Aynı şekilde hafif nemli bezle beraber siliyoruz. Bu işlemlerde herhangi bir kimyasal, çözücü, sabun, deterjan, temizleyici kullanmıyoruz. Sadece su ile karşı tarafını da şu lastiklerin geleceği alanları da temizliyoruz. İçeride nem algılayıcı sensörü var arkadaşlar. Hemen şurada. Onu da siliyorum. Evet, herhangi bir üzerinde bir tabakalaşma vesaire yok. Şimdi geldik eşanşör temizliğine. Bu bölgeyi açıyoruz.
Bunu yukarı, bunu aşağıya aldık. Evet. Şimdi içerisine bakalım. Eşanjörümüz burası arkadaşlar. Önemli. Burayı şimdi e, herhangi bir yine çözücü, sabun vesaire kullanmadan sadece su ve fırça yardımı ile temizleyeceğiz. Önce kabasını çekelim. Artık gördüğünüz gibi bunlar gelmiyor. Üzerinde kurumlaşmış. Çok da sürmüyoruz ki bunlar çok hassas, hemen eğilebiliyorlar. Evet, şöyle kullanmadığımız bir fırça ile kuru olarak önce fazlalığını aşağıya doğru temizliyoruz. Burada nem birikintisi olduğu için buradaki tozlar böyle zamanla bu eşanjöre yapışıyor. Zaten kullanma kitapçığında da burayı yıkayın diyor. Böyle daha böyle tırnak fırçası gibi daha ufak şeylerle burası daha güzel temizlenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunların girmesi biraz zor. Yani burayı temizlemek için de bir fırça verilse, buraya uyumlu hani yapılsa şöyle uzaktan çok daha iyi olur. Ben de bunu yetkililere buradan bildirmek istiyorum. Çünkü burada rahat işlem yapılmıyor. Şimdi şöyle tekneye biraz su koyuyoruz. Üstten aşağıya yıkama işlemine başlıyoruz. Evet, şu altını da şöyle süpürüp alıyoruz arkadaşlar. Altı da böyle biraz hengameli. Şöyle çekip alacağız. Fazlalığını şu üst süzgeçten geçen hava buradan içeriye gidiyor. Tekrardan kazanın içine dolaşıyor. Tabi bundan da ne kadar olsa o çok ince zerrecik tozlar geçiyor ve buna yapışıyor. Bu da nemli oluyor haliyle. Her gün çamaşır kurutan bir kişiyseniz takribi olarak iki ayda bir burayı temizlemeniz lazım. Bundan iyi verim almanız için. Hava dolaşımı daha iyi bir şekilde sağlanması için.
Bunu da aynı şekilde siliyoruz. Yine bu şekilde yerine koyup mandallıyoruz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Hoşça kalın.